Değerli izleyenler, şimdi ben bir duyuru yapmadan önce dedim ya Allah kimseyi aç koymasın, beni bir anam doyurdu. Doyurdu, o da on iki sene süt emzim ben. Anamda süt yoktu, yine emiyor. Evet. Sevgili Şenol abi gel bakayım şöyle abi yanıma. Başkanım Allah kimseyi benim gibi... Vallahi telefon beklesin, Van kahvaltı sofrası da büyük bir ihtimalle. Alo.
Abi Van kahvaltı salonu Eyüp.
Ben biliyorum, gel abi gel abi gel gel. Sevgili Zeki Aygün abim, Eyüp Van kahvaltı sofrası. Müdürüm mutlaka tavsiye ederim. Başkanım yani buraya gidin.
Beylikdüzü'ne çıkarken sağda.
Yok Beylikdüzü değil, Eyüp'te. Baki Bey öyle bir yer. Değerli izleyenler, Feshane'nin tam karşısı. Ben bir ara kilo vermiştim, yakın çekme ha. Bir ara kilo vermiştim. İnanın iki üç kere kahvaltıya gittim. Yani sofrada fiyatını söylemeyeceğim. Yani rahat rahat gidin. İnanın bir kişiye getirdikleri hizmeti görün. Vallahi on kişilik aile doğar. Çok da ucuz, yani aklınızın ucuna gelmeyecek kadar ucuz. Hizmette sınır yok. Çayda limit yok. Zeki abi ben ne zaman geleyim abi, kurban olayım sana.
Ercan abim hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ettim canım abim. Nasıl?
Sizlere de En Güç Dernek Başkanı, Başkanımıza Vahap Koçak e, Beyefendi'ye de e, burada selamlarımı söylüyorum.
Vahap Koçak. Selamlar bizden.
E, sonsuz teşekkürlerimi sizlere sunuyorum. Oradaki değerli konuk arkadaşlar sizlere böyle güzel bir e, yayın hazırlayıp e, bize teşvik ettiğiniz için telefona çok teşekkürlerimi sunuyoruz.
Teşekkür ettim. Çok teşekkür.
Sağ olun sizlere.
Allah razı olsun. Ee, sevgili Zeki abi, ben yerinize diyorum ya, e, şimdi midemin aldığı her yere giderim ben.
E, cümlemiz efendim.
Yeriniz gerçekten çok güzel. Tekrar söyleyeyim, Feshane'nin karşısında. Ee, bu arada Zeki abi hazır bağlanmışken bir tane tekerlekli sandalyeyi getireceğim, parasını alacağım, haberin olsun.
Bana bile sormanız e, hata, siz orada gereken neyse yapın. E, Zeki kardeşimize pastayı gönderin yeterli.
Abi e, Van kahvaltı sofrasını gerçekten o bölgede en iyi tanıtan sektörden bir tanesi sizsiniz.
E,
Ben bildim kameraman arkadaşlar, mutlaka tavsiye ederim. Feshane'nin karşısında ama müdürüm ne zaman götüreyim sizi?
Vallahi o zaman bir gün tayin edelim bir.
Böyle komple sizi
Önümüzdeki hafta cumartesi günü sabah gidelim bence.
bir de Sayın Ercan Bey.
önüm... Abi bak müdürüm ne diyor? Sevgili Rıza Yusuf.
Bakın Sayın Ercan Bey, bakın Sayın Ercan Bey, bu engellere engel olmak için değil, engelsiz bir yaşam, bir gün yaşatalım, e, yaşatabilmek için hepimiz beraber el ele verip çalışmamız gerekiyor.
Buyur abi. Eyvallah.
Sadece siz ve başkanımız, müdürüm değil, e, tüm sizlere bağlı olan, üyeli, yapılan tüm e, engelli arkadaşlarımızı bir gün e, hep birlikte bir organize yapıp kahvaltıya sizi alacağım.
Geldi, evet.
E, en kısa, en kısa zamanda Sayın Başkanım ve oradaki müdürlerimize
Vallahi sen helal olsun. Helal olsun. O zaman O zaman ne yapalım Zeki abi? Sevgili Rıza Müdürüm diyor ki.
Abi en kısa zamanda bekliyorum. En kısa zamanda bekliyorum.
Mü
Siz her zaman gelip gidiyorsunuz ama oradaki Sayın Başkanı
Cumartesi.
Şimdi
ve müdürlerimizi de en kısa zamanda bekliyorum. Sizlerle birlikte tüm engelli arkadaşlarımızı mutlaka mutlaka bekliyorum.
abi Allah hayrını kabul etsin. Şimdi şimdi Vahap Başkanımla müdürüm de sponsorumuz da teşekkür ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne yapacağız biliyor musun abi? Müdürüm belirlesin. Ben bu arada belediye başkanıma da söyleyeyim. O da müsait olursa.
Tabii, tabii.
Biz Sarıyer Belediye Başkanımız olsun. Benim e, çok kadim dostlarım var. Artı başkanım araba konusunda da engellerimizden bir on, on, on beş, yirmi tane neyse alırız.
Alırız, onları da alırız.
Abi ben sana günü bildireceğim. Senin bizden bir isteğin var mı sevgili Zeki Aygün?
Abim burada e, Sayın Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Bey'e de e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, sevgilerimi iletiyorum onlara da sizin aracılığınızla.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ettim.
E, dediğim gibi engellere engel olmak değil, engelsiz bir hayat yaşatalım bunlara el ele verip e, sizlere de sevgi ve saygılarımı artı e, e, burada hazır e, bu, telefondayken buradaki Van'da biliyorsunuz e, tüm Türkiye ve dünya biliyor ki bir deprem yaşadık e, ben Vanlı olarak e, ve burada Vanlı, Batı, Doğu hiçbir ayrım yapmadan tüm insanlarımız, tüm herkes elinden gelenin fazlasıyla el uzattı oraya.
Abi sevgiler saygılar bizden. Evet.
Ben de iki sefer gittim, maddi manevi elimizden ne geldiyse katkıda bulundum.
Allah razı olsun.
Bulunduk. Tüm Türk insanı, vatandaşı bunu zaten fazlasıyla yaptı.
Evet.
Ee, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da acil şifalar e, sunuyoruz, diliyoruz. E, Cenab-ı Allah böyle bir acı bir daha yaşatmasın tüm e, insanlara, Müslümanlara.
Zeki Bey çok teşekkür ettim. Amin, amin. Benim abim e, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğin için inşallah davetine icabet edeceğiz. Biz başkanla da konuşacağız. Buradan sizin nezdinizde de ben de bütün Van'a ve sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Burada iki tane de depremzade kardeşim var. Ee, özellikle Nesibe kardeşim ve Kadriye kardeşime de burada sevgilerimi gönderiyorum.
Selamlar bizden efendim.
Ee, ve Ramazan abime.
Tamam benim abim. İyi akşamlar Zeki abi, iyi akşamlar.
Sizin aracınızla. Çok sağ olun, hürmetler. Hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Evet, e, sevgili abim. Şimdi sen bana yoğurt ekmek benim hastalığım müdürüm.
Yoğurt,
Canlı yayında hiç böyle böyle bir şey var. Allah kimse. Şimdi babam diyecek oğlum sen dilenci oldun.
Yoğurtçular Köyü'nden ekmek ve
Yoğurtçular. Müdürüm.
E, gerçekten yani.
Müdürüm kurbanım gel şu tadına bak. Allah aşkına bir gel hele gel. Gel gel gel. Gel. Hele. Değerli izleyenler. Et olsa belki diyeceksiniz herif.
Erzurum'dan geliyor. Yok.
Müdürüm.
Evet. Ben pek, ben pek yoğurt yemiyordum ama yoğurt.
Orijinal mi değil mi patentini? Abi sen değerli izleyenler Allah kimseyi böyle benim gibi aç bir sanatçı yapmaz. Müdürü de kendine benzet.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
afiyet olsun, afiyet olsun.
Gerçekten lezzetmiş.
Orijinal mı?
Gerçekten lezzetmiş. Güzelmiş.
Abi mikrofonu alayım.
Yoğurtçular Köyü'nün e,
Yoğurtçular diye diye eninde sonunda Yoğurtçular Köyü'ne
Benim şiirim.
Evet, patent aldıracağız.
patent aldıracağım.
Benimkini oku.
Şimdi sen bir selamını gönder.
Aldıracağız.
Ben de senin önemli bir duyurum var.
Şimdi ben buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Ee,
Ben bugün kameramanlarımı doyurayım, kendimi mi doyurayım?
eşim bile Çelebi Bektaş'a buradan teşekkür ediyorum. Çünkü bana çok destekleri var. Bir, ikincisi Yoğurtçular Köyü, Nişantaşı ve Tetirkoş köyleri bugünlerde çok e, çığlık seslerine boğuldular.
Ne gibi?
E, üç tane kardeşimizi kaybettik.
Başları sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah'tan rahmet, e, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Çünkü ikisi engelliydi, birisi engelsizdi ama tabii ki bunlar
Şunları ben alayım. Müdürüm ayaktayken ben hemen bir duyuru yapacağım. Evet.
bizler de Yoğurtçular Köy Merkezi olarak e, köyümüzde e, engellileri e, kendi nezdimizde de olsa onların yanında olmak istiyoruz ve de onlara tabii e, çünkü
Şunu alalım. Yemeyin ha. Şenol abi fazla vaktimiz kalmadı. Ben de buradan e, şimdi buradan e, Konak Belediye Başkanımıza ben sesleniyorum. İzmir Çınartepe'de oturan Erzurum Şenkaya Nişantaşı köyünden Coşkun Kaygısız kardeşimizin acil olarak bir evin onarımına ihtiyacı var. Ben da
C H P Genel Başkan Yardımcımız, Mali İdarelerden sorumlu Sayın Volkan Canoğlu benim kadim dostumdur, severim kendisini. Arz edeceğim Ensar Bey'e, gerekse Şükrü Bey'e de Konak Belediye Başkanımızla devreye yani irtibat kurup e, maruzatını, durumunu bildireceğiz. Bununla ilgili ben takip edeceğim. Buradan da tekrar bütün yoğurtçulara selam olsun. Bir patent alacak herhalde değil mi?
İnşallah.
patent tabii ki alacağız Yoğurtçular Köy Merkezi.
Ama Sarıyer Belediyesi bu bir kilo yoğurda olmaz.
E, biz e, bütün
Engellilere mutlaka en az başkan kaç kilo?
iki, iki ton göndeririz, iki ton.
Vallahi da ben
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii nasıl?
bir şey gördüğüm yok, bırak onu.
Abi tamam. Evet Şenol abiye çok teşekkür ederim.
İki, iki, iki ton göndeririz Yoğurtçular Köy Merkezi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet. Evet değerli izleyenler. Şöyle başkanımı bir yakın çekin.